Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle birlikte, evet, Emir'le Ela ile birlikte ortada sıçan oynayacağız. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim adım, evet, ben de buradayım. Merhaba. Arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımızın adı İlker'in Mavi Dünyası ama kanalın adını değiştirmemi istiyorsanız değiştirebilirim. Yani Mavi Dünyası bence çok açık ve güzel oldu arkadaşlar. Ela, sizce ne der? Siz ne dersiniz?
Bence güzel mavi dünyası.
Bence Fenerbahçeliler dünyası.
Bence de öyle. Fenerbahçeliler Dünyası. Sen Fenerbahçeli misin?
Aynen.
Sen?
Ben de.
Ben de Fenerbahçe.
Görmüyor musunuz?
Arkadaşlar, Fenerbahçeli olanlara
Like yapacağım, like.
evet. Emir like gösteriyor.
Bir de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar, Fenerbahçeli olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'yi sevenlere de çok verin yani. Mesut geldi biliyorsunuz, takımımıza yeni Mesut geldi. Mesut çok güçlü bir oyuncu arkadaşlar. Milyonlarca kupa kazanmış. Altın kupa, altın top. Arkadaşlar, şimdi biz Mesut'un üzerine Fenerbahçeli olarak burada ortada sıçan oynamayı diledik.
Ay çok güzel.
İnşallah videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi oynayalım.
Kesin like istiyorum.
İlk ben ortada olayım. İlk ben ortada olayım ki kamerayım zaten ben. Kamerayım. Hadi.
Aynen, ilk önce İlker olsun.
Hadi geçin, sizi vurmaya çalışın. Yalnız güneşte durmuyoruz. Ela, Emir, güneşte durmuyoruz. Emir, sen güneşte durabilirsin ama kamera bende olduğu için ben size yakın olacağım biraz. Hadi at bakalım Ela.
Evet, atıyorum arkadaşlar.
Attı.
Tabii ki de yakalanmadı.
Attı. Attı. Buna da yakalanmadık arkadaşlar. Yakalanmadık arkadaşlar, yakalanmadık. Yakalanmadık. Hep havadan atıyorlar. Hadi yakalanıyorduk.
Arkadaşlar. Ama
Yakalanmadım.
arkadaşlar çok iyi şu anda böyle bir.
Yakalanıyordum az kalsın. Abi elinde kamera var ya bir de. O yüzden. Ananı satayım.
Arkadaşlar gidiyor.
<laughs> Top gidiyor. Elim ayağım ateş, kalbim güneş.
Ben atıyorum bir kere.
Kazandık.
Olmadı bir.
Elim ayağım ateş, kalbim güneş. Arkadaşlar çok komik ya. Ananı satayım.
Arkadaşlar alıyorum.
Atamadı.
Olmadı.
Abi vurulmuyorum vallahi bak. Emir de vuramadı.
Ya ver ben atayım ver.
Elim ayağım ateş.
Şimdi atar.
Vurulduk sayı arkadaşlar.
Sayıya giriyor arkadaşlar. Sayı 20.
Sayı 10.
Sayı 20.
20. 20 derken
20 mi? Sayı 20.
topu atamadı.
Sayı 20.
Arkadaşlar bir kere oynayacağız arkadaşlar. Çünkü şarjım bitiyor. At. At at. Tamam.
2 de vuruldu.
İkide vuruldum. Evet. Gelin bakalım şöyle bir toplanalım. Tutun şu topu.
Tuttum.
Topu tut. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ortada sıçan oynadık ama arkadaşlar şarjımız...
Biraz az yaptık çünkü şarjımız bitiyor.
Evet, şarjım yok. Şarjımız bitiyor.
Şarjdan sonra oynamaya deneyeceğiz sizler de.
Evet. Arkadaşlar, bunun şarjı dolduktan sonra ben size yine aynı video çekecektim.
Like atmayı unutmayın.
Çekecek, tamam mı? Size çekeceğim. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Like atın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Videodan gelmesini için like atmayı unutmayın.
Görüşürüz deyin. Görüşürüz deyin.
Görüşürüz. Like atın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.